Türkiye'nin en çok sevilen şehirlerinden bir tanesi Adana'dayız. Adana'da Lezzet Festivali'ndeyiz. Adana'da arkadaşlar şehir içinde, şehir dışında, il ve ilçelerin tamamında otellerde olmuş. Yani buradan anlayacağınız yurt içinden ve yurt dışından gurbetçiler ve şehir dışından turlarla Adana Lezzet Festivali'ne geliyor. Ve şu anda da akın akın insanları görüyorsunuz. Buraya geliyorlar ve onlarla hem röportaj yapacağız hem de yemeklerin lezzetlerini anlatacağız. Ve yan tarafta da gondol var arkadaşlar. Gidip orada da Seyhan Nehri'nin üzerinde, gondol üzerinde keyfinizi, sefanızı sürebiliyorsunuz. Şimdi röportaj yapacağız. Bakalım hangi yemekler var, hangi lezzetler var. Onları tek tek röportajda size göstermeye çalışacağız. Şimdi hadi geçiyoruz.
Gözüm hep açtır.
İlk kez katıldım ama bu kadar kalabalık olacağını beklemiyordum açıkçası.
Hayır. Adanalıyız.
Adanalıyız.
Allah'ın adamıyız.
Allah'ın adamıyız. Neler yediniz?
Daha bir şey yemedik, yeni geldik. Yiyeceğiz inşallah.
Midye.
Midye yiyeceksiniz. Festivale gelip midye yiyecekler arkadaşlar.
Kebap,
Kebap da yiyeceğiz tabii ki.
Biraz şimdi dinleniyorsunuz.
Evet, evet, çok sıcak.
Her zaman geliyor musunuz festivale?
Evet, kaçırmıyoruz.
Bu yılki
Portakal çiçeği, ondan sonra lezzet festivali hepsi.
İnsanlar neden gelsinler festivale?
Güzel lezzetler var. Adana'nın sadece lezzetleri değil, insanları da çok güzel. Gelsinler yani.
Siz ne diyorsunuz?
Yani güzel oluyor e, sosyalleşmek açısından. Zevkli.
Peki gondola bindiniz mi?
Binmedik.
Binmedik. Şimdi arkadaşlarınız diyecek ki biz de konuşmadık. Keşke biz de konuşsaydık diye. Siz neler yediniz, neler yemeyi düşünüyorsunuz?
Ben geldiğimden beri şırdan yedim, midye yedim. Devamını kebapla yapmayı düşünüyorum. Kapanış.
Afiyet olsun.
Evet.
Hadi iyi eğlenceler size. Bak ortaya dalıyorum şimdi arkadaşlar, bakın.
Tamam.
Aynen. Merhabalar. Ne karar verdiniz?
Ay, ödümüz koptu.
Ödümüz mü koptu?
<laughs> Yemek yiyeceğiz.
Nereden geldiniz?
Mersin'den.
Mersin'den. Şöyle dönün, gül cemalinizi görelim. Kaçtılar arkadaşlarınız. Ne yiyeceksiniz?
Vallahi biz yedik bayağı ya.
Ne yediniz?
Midye yediler. Ondan sonra dürüm yedik. Adana yedik.
Siz de mi Mersin'den geldiniz?
Evet. Toros, Toros Üniversitesi'nden geldik, aşçılık.
Nasıl?
Zaten Adana bizim ikinci memleketimiz. Biz her Evet.
Sürekli geliyorsunuz.
Sürekli.
Tamamdır. Teşekkür ediyoruz. Siz nereden geliyorsunuz?
Biz bir de Adanalıyız.
Adana'dan. Neler yediniz? Nasıl buldunuz festivali?
Güzel. Gayet güzel.
Her zaman geliyor musunuz?
Evet, her sene geliyoruz.
Prenses, sen nasıl buldun?
Güzel.
Neler yedin?
Kebap.
Yemedik, kebap.
Her şey.
Adana kebap yemesi sevap diyoruz. Teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler.
Biz buralıyız.
Buralısınız.
Buradan.
Neler yediniz?
Hiçbir şey yiyemedik daha.
Neden?
Öyle biraz gezelim dedik. Zaten buranın insanıyız. Bizim yörelerimiz biliyoruz.
Sürekli kebap yiyoruz diyorsunuz zaten.
Ya aynen.
Yıllar önce görmediğim ve e, aynı yerde büyüdüğümüz Hacer Hanım'la birlikteyiz. Kendisi şu an aşçılık yapıyor değil mi?
Evet efendim.
E, neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyoruz? İşte sıkmalarımız var, kuru dolmalarımız var, e, karakuş tatlımız var, lokma tatlılarımız var. Yani hepsini size tanıtalım teker teker.
Birazdan da bunlardan az da olsa tadım tadım tadacağız sizler için.
Evet, Aynen.
E, Adana'nın lezzetlerini yansıtıyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Arkadaşlar burada ne lezzetler var Hacer Hanım, bize tanıt bakalım. O, arkadaşlar kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ne yapıyoruz burada Hacer Hanım?
Osmanlı sucuğu yapıyorlar. Şeflerimiz kendi ağızlarından anlatsınlar.
Ne var abi? Yaklaş şöyle bir.
Sucuk, içinde domates.
Neden Osmanlı sucuğu diyoruz?
Çünkü ilişkin, dana ilişkini kullanıyoruz.
Nasıl abi? Böyle, hafiften böyle büyümüş ama nasıl? Nasıl büyüttük bu göbeği?
Adana'da mecbur büyüyor ya.
Neler yiyoruz abi? Festivalde ne yedin?
Ne bulursam boş yok.
Boş yok değil mi abi?
Boş yok.
Kaç porsiyon abi yediğinde?
Yani en son beş yüz tane çöp şiş yemiştim.
beş yüz tane çöp şiş. Abi yiyen insan anlarım ben görünce. Afiyet şeker olsun abi.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar burada bir şefimiz daha var. Almanya'dan gelmiş. Abi nasıl Almanya'daki lezzetlerle bizim lezzet oraya mı taşıdınız, oradan buraya mı taşıdınız?
Bizim Türk mutfağını Almanya ve Avrupa ülkelerine taşımaya başladık. Tabii ki e, Cemal Kaplan Başkanımın ve Mevlüt Beşaltı şefimizin e, isteği üzerine Adana'daki Lezzet Festivali'ne katılıp lezzet elçisi olmak için çalışmalar başlattık.
Adana Lezzet Festivali nasıl buldunuz?
Şimdi Adana'nın lezzeti dediğiniz zaman Adana'nın kendine has bir lezzeti yok. Adana beş tane mutfaktan oluşan bir lezzete sahip, genel kültürü çok zengin bir e, mutfak. Çünkü neden derseniz Arap mutfağı, Akdeniz mutfağı, Yörük mutfağı ve Türkmen mutfaklarının birleştiği, Balkan mutfaklarının, bizim göçmen mutfağı dediğimiz Balkan mutfaklarının birleştiği çok e, çeşitli ve e, harmanlanmış mutfağa sahip bir yer.
Çeşitli.
Dolayısıyla Adana'da şimdi bize bağlı otuz sekiz ülkenin federasyonlarını Adana Şefler Kulübü'ne bağlayarak Adana'yı lezzet merkezi haline getirmeyi planlıyoruz.
Teyze nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Siz adınız nedir?
Fatma Yahşi.
Fatma Hanım nereden geliyorsunuz?
Adana'da oturuyorum.
Neler, festivali beğendiniz mi?
Evet.
Sıkma mı? Siz de mi buradasınız?
Aa, açıyorum.
Bana yardıma geldi annem.
Aa, öğrettiniz mi?
Evet, biliyorum.
Kimin yaptığı daha lezzetli oluyor? Allah için söyle.
Tabii annelerinki daha lezzetli.
Annelerin. Ellerinize sağlık anneciğim. Teşekkür ediyorum.
Buyurun afiyet olsun, yiyin yemeden de.
Yiyeceğiz inşallah. Biraz şöyle bir çekimimizi yapalım, yiyeceğiz. Ha, burada röportaj yapmak isteyen bir hanımefendi var. Nereden geliyorsun?
Burada Adana'dayım.
İsmin ne?
Evrim.
Evrim, sen yemek yapmayı biliyor musun?
Evet.
Ne yapmayı biliyorsun?
Ya köfte türleri. Pasta, Pasta köfte.
Köfte türü. Sen ne iyisin bunun? Gel yanıma bir. Gel prenses. Tanıyor musun?
Hayır.
Tanımıyor musun bunu? Siz tanışmıyor musunuz? Sanki arkadaşmışsın gibi. Teyit edecektik ama yemek yaptığını. Nasıl yapıyorsun köfteyi? Hızlıca anlat bakayım. Sen hiç yemek yapmaya benzeyen bir kişiye benzemiyorsun değil mi ya?
Ulusal ve e, ve Türkiye'de çok güzel başarılar imza atacağız. Ne diyoruz? Adana Şefler Kulübü olarak biz buradayız. Bunlar çalışarak alınmış, bunlar çalışarak yapılmış emekler diyorum. Adana Şefler Kulübü.
Teşekkür ediyoruz.
Elif, nereden geliyorsun?
Adana'dayım. Adana'dayım.
Adana'dan geliyorsun. Ne, ne yiyeceksiniz bugün?
Ben kebap yedim.
Yedin. Afiyet olsun.
Evet yedim. Teşekkür ederim.
Az mı yersin, çok yer misin?
Ee, gözüm hep açtır.
Hep aç.
Evet.
Ama kilo almayanlardansın sanki.
Evet, almayanlardan.
Böyle arkadaşlarına kilo aldı mı kıskanıyorlar mı? Ya sen yiyorsun biz kilo alıyoruz diyorlar mı?
Yok.
Demiyorlar. İyi arkadaşlarım var o zaman.
Yok.
Festivali nasıl?
Evet, çok iyiler.
Nereye gitti arkadaşlarım?
<laughs>
Arkadaşları kaçıyor, çok iyiler.
Açıyor.
Nasıl buldun festivali?
Çok güzel, her zamanki gibi yani.
Her zaman güzel değil mi festival?
Evet, her zaman çok güzel ve sosyal bir festival oluyor. Çok güzel yani.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Hangi kanal bu arada?
Coşkun Cansız.
Tamam, teşekkür ederim.
İyi günler. Tabii ki konuşabilirsiniz. Şöyle ortaya gireyim ben.
Merhabalar. Gel yine sen. <laughs> Merhabalar.
Merhaba. Nereden geldiniz?
Adana'da yaşıyoruz biz, İncirlik tarafında.
Ee, nasıl buldunuz festivali?
Festival güzel, yani çok kalabalık olması dezavantaj ama yürüye, yürüyünce sıkıntı çekiyoruz, aralardan giremiyoruz yani.
Çok kalabalık değil mi?
Evet, çok kalabalık.
Yurt dışından, yurt içinden e, herkes gelmiş ve oteller dolmuş.
Herkes var. Aynen. Ya ben otuz yaşındayım, otuz yaşıma kadar ilk kez geldim bu arada.
Siz otuz göstermiyorsunuz ama bir yirmi iki yirmi üç falan.
Teşekkür ederim. <laughs> İlk kez katıldım ama bu kadar kalabalık olacağını beklemiyordum açıkçası.
Neler yediniz?
Ee, bir kebap yedik, klasik şalgamımızı içtik. Öyle şimdi de bir tatlı için ilerleyelim dedik.
Afiyet olsun. Kimle geldiniz?
Ee, küçük bir yeğenimle geldim diye.
Arkadaşınız. Yeğeniniz mi?
Evet.
Sen ilk defa mı geliyorsun?
Ya bu ikinci gelişim. Yani daha önce buralardaydık yine. Zaten burada yaşadığımız için sürekli gelip gidiyoruz yani. Böyle katılıyoruz festivallere falan.
Nasıl, sen ne buldun, ne yedin?
Ya biz de yine aynı kebap yedik. Şalgam içtik yani. Şimdi tatlı yiyeceğiz, deneyeceğiz.
Tatlı burada var bakın. Lokma, sıcak sıcak lokma tatlısı var, tavsiye ederim.
Evet, lokmamız da meşhurdur.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Hangi kanal?
Coşkun Cansız. Follow me.
Teşekkürler, iyi siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Ne yapıyorsunuz burada?
Burada Seyhan Belediyesi'nin Kadın Danışma Merkezi'nde hem mülteci hem yerel kadınların öncelikle kurslarımıza katılıp sonra ürettiği ürünlerin satışını yapıyoruz.
Evet. İsim nedir sizin?
Elif.
Elif Hanım, e, festivali nasıl buldunuz?
Yani bence gayet iyi.
Değil mi?
Evet.
Adana'ya festival yakışıyor mu?
Tabii yakışıyor. Tabii yakışmaz olur mu?
Yemek ne yediniz? Hadi bakalım.
Yani tabii ki kebap.
Ne yesem yarıyor diyor musunuz?
Tabii yarıyor. Yani Adanalıyız. <laughs> E tabii canım, Adanalıyız tabii.
Su içsem yarıyor diyorsunuz sanki. E, diyet yapıyorsunuz sonra.
Yani yapmaya çalışıyoruz.
Bir porsiyon Adana, beş kilometre koşu.
Yani, yani evet, belki on kilometre de olabilir.
Yapıyor musunuz spor?
Tabii tabii yapıyorum.
on kilometre koşuyorsunuz.
Yani koşmaya çalışıyorum. Her gün olmasa da tabii ki.
Peki. Aynen. Ben de on beş kilometre, Mustafa Bey de on beş kilometre koşuda bizim canımız çıkıyordu.
Ya evet.
Haftada üç gün on kilometre, on beş kilometre koşuyorduk. E, koşu iyi sporlardan bir tanesidir. Hiçbir şey yapmıyorsan koşmak lazım.
Tabii tabii.
Teşekkür ediyoruz.
Ya tabii, rica ederim.
Nereye gidiyorsun abi?
Bir Adanalı.
Karıştırmayın ya.
Gel sen de yanıma gel. Adanalı genç olarak konuşun bakalım. Nereden geliyorsunuz?
Ben Adanalıyım.
Şöyle dön bakalım. Şöyle.
Dönelim.
Adanalıyım.
Adanalıyım. <laughs> Adana'da yaşıyorum.
Devamı Adanalıyım. Allah'ın adamıyım. <laughs>
Aynen. Çukurova Üniversitesi'nde okuyorum.
Ne okuyorsun?
Grafik tasarım. Güzel sanatlarda.
Kaçıncı sınıf?
Son.
Son sınıf. Daha genç gösteriyorsun. Sanki üniversiteye yeni gidecekmiş gibi.
Teşekkür ederim.
Evet, siz ne yapıyorsunuz?
Ben de aynı şekilde Çukurova Üniversitesi'ndeyim. Ziraat Fakültesi'nde.
Ha.
Son sınıfım.
Hedefler ne? İdealler ne abi?
E bakalım özel sektör falan.
Ha.
Kendi işimiz.
Sen?
Kendi
Memleketi kurtaracağız.
Önümüzü açarlarsa memleketi kurtaracağız inşallah bakalım.
Aynen.
Festivali nasıl buldunuz?
Ben bir Adanalı olarak zaten her zaman geliyorum. Her zamanki hali güzel geçiyor, eğlenceli.
Değil mi? Sen nasıl? Sen nerelisin?
Ben biraz pasif buldum. Ben Erzincanlıyım. İstanbul'da yaşıyorum normalde. Ben biraz pasif buldum çünkü bunu sordum da daha önce.
Erzincanlısın.
Pandemiden önce daha aktifmiş. Pandemiden sonra biraz adapte olamadılar sanırım.
Aynen. Daha da değişti.
Evet, yani ya eski belediyeden mi, şimdiki belediyeden mi? Arada bir fark var gibi. Biraz daha cansız geçiyor ama bilmiyoruz ama hayırlısı olsun, inşallah daha iyi olur diye düşünüyoruz.
Hayırlısı inşallah. İnşallah.
Erzincan'da iki buçuk yıl kaldım. Çok sevdiğim şehirlerden bir tanesidir.
Erzincan güzeldir yani.
Ee, Can Erzincan biliyorsunuz.
Aynen öyle. Türkiye'nin en güzel şehirlerinden bir tanesidir. Bunu kendi memleketim olduğu için söylemiyorum. Çok düzenlidir. O şekilde anlatayım.
De, de, doksan iki depreminden sonra çok düzenli.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Allah kimseye deprem yaşatmasın.
Yürüyerek her yere gidebilirsiniz. Her şey elinizin altında.
Teşekkür ediyoruz. Memnun oldum.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Coşkun Cansız, follow me.
Sen de kalsın.
Bende kalsın biraz da. Neyi paylaşıyoruz?
Valla dolanıyoruz, <laughs> bakıyoruz.
Nereden geliyoruz?
Ee, ben buralıyım. Annem de Niğde'den geliyor.
Gözler nereden gelmiş?
Babaanneden.
Babaanneden. Sizden almamış, babaanneden ama güzel olmuş gözler.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Teşekkürler.
Nasıl buldunuz festivali?
Festival ilk gün için bence birazcık az. Ama e, evet ikinci gün olmasına rağmen daha da az.
Bu ikinci gün ama.
Bence de yetersiz.
Evet, neler yediniz?
Daha başlamadık.
Ne yiyeceksiniz?
Yavaş yavaş ana yemekle başlayıp sonlandırmayı düşünüyorum tatlıyla.
İştahınız açık mıdır?
Şu an iyi.
İyi. Siz annenizin yaptığı yemek mi, buradaki yemekler mi?
Tabii ki de anne yemeği. <laughs>
Öğrettiniz mi anne kızınıza?
Tabii ki benden daha beceriklidir.
Hmm, siz burada tek mi? Nasıl yaşıyorsunuz?
Ee, ben burada okudum. İş hayatına burada başladık.
Ne iş yapıyoruz?
Diş hekimiyim ben.
Diş hekimi.
Hı hı.
Özel mi?
Özel sektördeyim.
Özel sektörde.
Kendi kliniğimde, evet.
Evet. Hani diş hekiminizin şeyin ismi ne? Kliniğinizin?
Ee, Aylin Şenol.
Aylin Şenol Diş Kliniği.
Evet.
Arkadaşlar gitmek isteyen olursa da gidebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Bizim de ihtiyacımız var.
Bekleriz sizi de.
Muhakkak uğrayacağım size.
Tamam.
Var mı sosyal medyanız?
Atatürk Caddesi'nin var tabii ki.
Ne olarak geçiyor sosyal medyada?
D T nokta Aylin Şenol.
Aylin Şenol. Herkese açık. Oradan paylaşımlarınızı yapıyorsunuz.
Herkese açık. Tabii ki. Yaptığımız işleri.
Memnun oldum.
Biz de memnun olduk.
Teşekkür ediyorum. Şimdi iki tane hanımefendi gidiyor. Onları hemen yakalayacağız. Hemen yakalıyoruz.
Kızlar merhaba. Ne kadar koşacağız peşinizde kızlar? Daha ne kadar koşacağız peşinizde? Sen sağıma gel, sen de soluma. Merhaba.
Merhaba.
Ne kadar hızlı yürüyorsun sen?
Gerçekten.
Ne arıyorsun?
<laughs> Ya biz Danilo Şef falan arıyoruz, belki görürüz diye düşünüyorum.
Danilo Şef gitti ama şurada konuştu gitti.
Tüh be, neyse.
Neden Danilo? İşte story attı gitti.
Çok tatlı çok tatlı çünkü onun için. Ben çok ılgın.
Peki isim ne? Ilgın. Neler yedin?
Ee, kebap yedim daha. Tatlı seçemiyorum. Daha onun seçimine gelmedi.
Peki şefleri kovalamaktan tatlıya sıra gelmemiş arkadaşlar.
Evet gelmedi, çok gelmedi. <laughs> Öyle geziyorduk.
İsim ne?
İdil.
İdil, sen ne yapıyorsun?
Ben de valla yemeğe geldim. Mersin'den geldik biz.
Aa, ikiniz de Mersin'den geldiniz.
Evet. Evet. Ben öyleyim.
Evet.
Yiyeceğiz, tıkınacağız.
E, kalacak mısınız, gidecek misiniz?
Yok, gideceğiz, günlük günübirlik geldik.
Trenle gideceksiniz Mersin'den.
Aynen.
Sen neler yedin?
Bir ben de kebap yedim ama işte tatlı karar vermeye çalışıyoruz. Şurada çok güzel standlar var işte, onlarda geziyorduk.
Sen yemeğin peşindensin, arkadaşın peşinden koşuyor gibi geldin bana ama. <laughs> Evet, bulabildiniz mi? Sen sen hangi şefi takip ediyorsun?
Valla ben de Danilo'yu biraz takip ediyordum ama bir yandan da Mehmet Şef belki görürüz dedik de story atmışlardı.
Mehmet Şef değil mi?
Bakıyoruz buralara böyle.
İşte story attılar gittiler. O kadar da on beş saniyeydi yani.
Tüh. Kötü olmuş.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
<laughs> Rica ederiz.
İyi günler diliyoruz. Sağ olun. How are you? Bu yakışıklının adı ne?
İsmini söyle oğlum.
What's your name? Ben Türkçe bilmiyorum. İsim nedir abi?
Oktay.
Oktay Bey, nereden geliyoruz?
Osmaniye.
Aa, ben de diyorum ki bu çifti niye sevdim? Ben de Osmanlıyım ya. <laughs> Neresinden geldiniz?
Memnun oldum. Merkez?
Merkez. Hasan Beyli bizde abi.
Ee, evet.
Ee, buraya festival için geldiniz.
Festival için evet, çocukları getirdim.
Nasıl buldunuz?
Aa, mükemmel.
Neler yediniz?
<laughs> Evet, sayalım mı?
Say bakayım abi.
Şimdi çocuklara patates kızartması aldık soslu. Biz de e, klasik Adana kebabı.
Adana yedin.
Evet, evet.
Tabii ki diyebilirsin. Bu, bu konuş bakalım, adını soruyor bu. Ne senin adın?
Bir şey.
Ne adın?
Benim adım Kıvanç.
Kıvanç, sen çok tatlısın maşallah. Ömrün bahtın güzel olsun. Hanımefendi nereli?
O da o.
O da ben de buralı, o da buralı.
Adanalı mı Osmaniyeli mi?
Osmaniye.
Osmaniye. Evde kebapları kim yapar?
Eşim yapar.
Değil mi? Adana'da arkadaş, Adana'da Osmaniye'de kebapları erkekler yapar, kadınlar yapmaz.
Osman Osmaniye'de olsa biz stand açardık yani. O kadar, o kadar evet.
Değil mi? Nasıl buldunuz festivali?
Çok güzel. Hizmet.
Değil mi?
Harika yani.
Telefon hoparlörü aç.
Yok.
Hoparlörü aç.
Hayır.
Ya hoparlörü aç. Lütfen hoparlörü açar mısın? Kim? Merhaba. Alo.
Röportaj yapıyorlar.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Kıskanın festivaldeyiz burada. Siz de neredeyseniz artık bilmiyoruz.
Biz de oturuyoruz abicim kahvede.
Kahvede otur. Abi sen kahvede otur. Yanlı, okey atma yanlışlıkla. Biz burada kebaplarımızı yiyoruz, şalgamımızı içiyoruz. Bilgin olsun.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyoruz. Biz hanımefendiyle röportaj yapıyoruz şimdi. Abi de kıskandırdık. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz deyiz. Çok enerjik bir insansınız.
Evet öyleyimdir. Aslında öyle değilim de işte.
Şöyle güneşe doğru dönelim. Şöyle.
Ee, nasıl buldunuz festival? Nasıl gidiyor?
Ben zaten her sene geliyorum.
Nereden geliyorsunuz?
Yani Adana'dayım. Her sene geliyorum, burada palyaçoluk yapıyorum.
Evet ama çok naif olmuşsunuz ya.
Teşekkür ederim.
Bazıları yapıyor hiç yakışmıyor. Size çok yakışmış yani.
Eğer bir işi yapıyorsan onu tamamen yapacaksın. Göze hitap edeceksin bence.
Festivali nasıl buldunuz?
Festival bu sene çok sıkı olmuş. Bence çok da iyi olmuş. Dışarıdan herkesi almıyorlar.
Evet.
Ee, o yönden çok iyi olmuş. Geçen sene bu kadar sıkı değildi çünkü.
Ama çok kalabalık yine de değil mi?
Kalabalık olması bence güzel bir şey. Adana dışından da gelenler var. Gelenlere hoş geldin diyoruz bir Adanalı olarak.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Çok naifsiniz. İyi çalışmalar diliyoruz size.
Rica ederim. Size de görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Adana'nın olmazsa olmazı şırdan satıyoruz.
Ablamız tam biliyor, her şeyi böyle kıvamında katıyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Seviyor musun şırdanı?
Buyurun.
Evet.
Bir tane yetiyor mu?
Baharatı buradan alabiliyorsunuz.
Aa, şu anlar biraz pahalı olduğu için yetiyor.
Ne kadar şefim şırdan?
Şırdan e, yirmi beşe veriyoruz. Normalde otuz lira alanda. Biz evde eşim yaptığı için yirmi beş bizi kurtarıyor.
Evet. yirmi beş pahalı mı hanımefendi?
Uygun, uygun şu anda.
Uygun mu?
Lezzetine göre uygun.
Peki. Ne katıyorsunuz böyle az az?
Kimyon, pul biber, tuz.
Tuz.
Şırdan ne siz yenmez? Kimyonsuz mu yenmez?
Evet, kimyonsuz yenmez maalesef.
Evet.
Kaburgacı Cahit yanımızda. Abi şırdan eşiniz mi yapıyor?
Evde eşim yapıyor, evet. Yani bugün özel.
Bugün şırdan şeye festival özel.
Festivaldeyiz diye, festivaldeyiz diye üç gün boyunca eşim yapıyor. iki yüz tane yaptık. Çok şükür bir tencere kaldı.
Abi nasıl yapılıyor şırdan?
Şimdi bu hayvanın e, sindirim sistemi her hayvanda bir tane çıkıyor.
Ne, nereden oluşuyor? Evet.
İşte bunun temizliği çok önemli. Çünkü bu yaprak yaprak ya.
Evet.
Temizliği çok önemli. E, temizlikten sonra işte içinde pirinç pilavı, işte pirinç, baharatlı pirinç katıyorlar.
Evet.
Sonra pişiriyoruz.
Abi şey diyorlar, bunu bir sefer yiyen bağımlılık yapıyor her zaman.
Aynen öyle. Bunu bir yiyen bağımlı oluyor.
Allah Allah.
Tabii ki.
Görüntü itibariyle biraz garip geliyor insanlara ama
Görüntü garip ama lezzet mükemmel.
lezzet mükemmel. Görüntüsü garip. Şırdan arkadaşlar, meşhur şırdan burada mis gibi de kokuyor. Ömer Bey siz mi yaptınız çiğ köfteyi?
Evet, çiğ köfteler bizden. Şöyle.
Festival özel herhalde.
Evet, festivale özel. Şöyle göstereyim. Evet, biz de kebapçıyız.
Kameramanımdan başlayalım hemen. Mustafa Bey'den başlayalım. Mustafa Bey. Abi komple götür. Bir tane bize ver abi. Acılı mı tatlı mı?
Çok hafif acısı var. Çünkü şehir dışından misafirlerimiz de geldiği için. Et yok değil mi? Etsiz, etsiz. Çok acılı yapmıyoruz.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Buralarda ne var?
Burada karakuş tatlımız var, kuru dolmamız var zeytinyağlı, kabak tatlısı, lokma tatlısı.
Hemen burada arka tarafta sıcak sıcak yapılıyor.
Evet, burada yapılıyor.
İsterseniz böyle geçin.
Daha karnımızı doyurmadık. Tatlıya birazdan geçeceğiz. Bir karnımızı doyuralım. Osmanlı köftesini Hacer Hanım bize yönlendirecek inşallah. Kolay gelsin.
Esma Sultan.
Esma Sultan, Sayın Sultan nasıl buldun festivali?
Evet. Ee, yorucuydu benim için. <laughs> Sürekli koşturduğum için. Ama çok eğlenceli geçiyor.
Ee, mutlaka bekliyoruz seneye.
Evet. Esma benim kuzenimin, yani kuzenim sayılır. Hacer ablanın e, kızı.
Evet.
Yıllar sonra gördüm. E, kocaman kız, ne güzel kız olmuş. E, başarılar diliyorum hayatında.
Çok teşekkür ederim.
Çok naifsin.
Sizin de başarılarınızı diliyorum.
Teşekkür ediyoruz canım.
Hoşça kalın.
Nefis olmuş arkadaşlar. Burada el lezzetlerini tadabiliyorsunuz. Teşekkür ediyoruz. Burada da arkadaşlar sıcak sıcak ne yapılıyor burada?
Lokma.
Lokma tatlısı yapılıyor.
Evet.
Sıcak sıcak yapılıyor. Afiyet olsun yiyenlere.
Teşekkür ederiz.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Abla nasılsın?
Selam, sağ olun. İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Ne yapıyoruz burada?
Sıkma, bazlama.
Sıkma mı?
Evet, gözleme.
Nasıl, müşteri bol mu?
Evet.
Beğeniyorlar mı?
Beğeniyorlar.
Beğenmeyene oklava.
Yok, oklava değil, sıkma.
Sıkma mı?
<laughs> Evet.
Beğenmeyene sıkma.
Evet.
Nasıl müşteri potansiyeli nasıl?
Çok güzel.
Çok iyi değil mi?
Hı hı, iyi.
Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Biz de teşekkür ediyoruz. İkram edelim.
Teşekkür ederiz. Bir röportajımızın daha sonuna geldik. Adana Lezzet Festivali'nde lezzetleri göstermeye çalıştık ve insanlarla sohbet ettik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunun haricinde yanındaki röportajları da izleyebilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın ama her zaman güzel lezzetlerle kalın.